Eğer Birleşik Krallık pasaportunuz varsa ve Avrupa'yı ziyaret edecekseniz lütfen söylediklerime kulak verin. Bu haberi size üç adımda anlatacağım. Çünkü üç adımda işleme girecek. Birinci adım Ekim iki bin yirmi beşte başlıyor. Avrupa Birliği yeni giriş çıkış sistemini devreye sokuyor. İlk kez Schengen'e giden herkes pasaportunu kioska okutacak, parmak izi ve yüz taraması verecek. Ama bitmedi. Pasaport yine bir görevli tarafından kontrol edilip damgalanacak. Yani Nisan iki bin yirmi altıya kadar hem dijital hem de klasik kontrol var. Nisan iki bin yirmi altıdan sonra her şey tamamen dijital olacak. Pasaport damgaları tarihi olacak. Ardından sıra geliyor ikinci adıma. ETIAS. Bu sistem iki bin yirmi altının son çeyreğinde başlayacak. Schengen'e gitmeden öncesinde çevrimiçi bir form dolduracaksınız. Sabıka kaydınızı belirteceksiniz. Yaklaşık yirmi euro para ödeyeceksiniz. Bu izin ya üç yıl geçerli olacak ya da pasaportunuz bitene kadar. Uygulama ilk aşamada altı ay boyunca gönüllü esasıyla devam edecek. Fakat havalimanında sürpriz yaşamamak için erkenden almak mantıklı olur. Ve son adım, iki bin yirmi yediden itibaren ETIAS herkes için zorunlu. Artık Avrupa'ya adım atmadan önce bu izin şart olacak. Yani iki bin yirmi yediye gelene kadar bu işlemler kademeli olarak devam edecek. Bu yüzden ne zaman seyahat ederseniz edin mevcut şartları lütfen kontrol edin ki havalimanında daha sonrasında sıkıntı yaşamayın sevgili dostlar. Güncel bilgiler geldikçe de elimden geldiğince sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bu yüzden kanalımı takip etmiyorsanız takip etmenizi rica ederim.